Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben otokilit, cam kirko falan filan bu işleri yapıyorum bir şekilde. Elektrik, elektronik aksamlarına bakıyorum. Camla alakalı olan kısımlarda, kilitle alakalı olan kısımlarda. Velhasılı kelam kapı arası kopuk tesisatlarda makaron kullanıyorum. Lehimli makaron kullanıyordum bu şekilde. Şu tarz lehimli makaron kullanıyordum. Çok dandik. Yani tutmuyor. Tutuyor görünüyor. 2 gün sonra çıkıyor. Yani bizi üzüyor. Müşteri üzüyor. Derken dedim ayaküstü bir şekilde işimi hem seri şekilde sürdürebilirim hem de bir şekilde aklıma geldi. Pürmüzün ucuna bildiğiniz lehim aletini taktım. Lehimin ucunda takılan malzemeyi taktım. Ortalama bakın şöyle. Birkaç saniyede hop eritti. Yani 5 saniye. Daha düzgün tutturabilirsiniz. Ben bunu biraz dandik yaptım şu an, görüntü olsun, gösteriş olsun. Arkadaşlar benim aklıma geldi, belki bir ustanın işine yarar. <laughs> Paylaşmak istedim. Maksadımız ekonomiye kazandırmak, bir şekilde bir şeylere faydalı olsun. Yani bakın saniyede ısıttı. Hop, buna lehim yaptık. Geçtik. Şurada lehim yapacağız. Şöyle masa lazım buraya. Göbek masası. Aynen. Isıttık. Değdirdik. Abi. Heh. Isıttık. Değdirdik. O iş tamam. Yani kapı arası tesisat tam dibinden kopmuş. Buna ek yapamıyorsun burada. Bir şekilde git soketi tak. Buraya lehim makinesini çek. Bulunduğum çalışma alanına. İstersen pürmüz, istersen tak kafasına o işlemi yapan şey. Normal şartlarda bu 2-3 bin lira civarında böyle bir malzeme satıyorlar. Hani çakmak gazıyla ısınan malzeme. Bu 100 lira. Ben bunu 100 liradan aldım hırdavatçıdan. Makaron ısıtmak için. Ama bunu aynen 10 numara yapıyor. Yani 3 saniyede ısıtıyor. İhtiyacınız olduğu kadar sıkarsınız, bitiyor iş. Bunun dereceleri var zaten, hani istersen çok büyük pürmüz olarak kullanırsın, istersen alev. Ama bunu ben bundan sonra havya için kullanacağım. Biraz önce aklıma geldi. Paylaşmak istedim.